Merhaba arkadaşlar. Bu üçüncü konumuz yağ asitleriyle ilgili canlı organizmaların en önemli enerji kaynaklarından birinde grubunu inceliyoruz. Lipidleri ve yağ asitlerinin sentezi konusu. Burada yağ asitlerinin doymuş ve doymamış yağ asitleri olarak nasıl ayrıldığından bahsedeceğiz. Karboksilik asit grubundaki karbon dışındaki diğer karbonların e, hidrojenle bağ kurmuş anlamındadır te, doymuş terimi. Yani doymuş terimine baktığınızda hidrojenle ilişkili olarak kullanılır. Ee, diğer bir deyişle aslında e, omega ucundaki karbonun üç hidrojeni vardır. E, zincirdeki karbonların her birinin ise iki hidrojeni vardır. E, doymamış yağ asitleri benzer şekildir arkadaşlar. Ancak zincir üzerinde bir veya daha fazla alken grubu vardır. Bir alken grubunda e, işte C H iki, C H iki bağ yerine C H, C H yani çift bağ, yani birbirine çift bağla bağlanmış iki karbon vardır diyebiliriz. Bir alken grubunun iki yanında ona bağlı olan karbon atomları ya cis ya da trans konumunda olabilir. Doymuş yağ asitleri ya da satüre yağ asitleri hidrokarbon zincirleri çift bağ içermeyen ve dallanmamış olan yağ asitleridir bildiğiniz gibi. En basit doymuş yağ asitine baktığınızda hemen burada gördüğünüz gibi asetik asittir. İki karbonlu yağ asitidir. Bu iki karbonlu monokarboksilik asit olan asetik asit üzerinde kurulmuş olarak bütün doymuş yağ asitleri tasarlanabilir. Viskoziteye baktığınızda karbon sayısı arttıkça viskozite de artar. Yoğunluk ise karbon sayısı azaldıkça azalır. Doymuş yağ asiti demek için yağ asiti zincirinde çift bağ bulunmaması. Yani doymuş yağ asiti demek için çift bağ bulunmaz diyoruz. Burada örneğimiz bütirik asit. E, genelde doymuş yağ asitleri katı yağlarda bulunur ve on iki, on dört, on altı karbonlu doymuş yağ asitleri e, bazı çalışmalarda gösterilmiş ki kolesterolü yükseltmekte. on sekiz karbonlu stearik asit gibi yağ asidi ise kolesterolü bir miktarda olsa düşürmektedir denilmekte. Doymuş yağ asitlerine baktığımızda hayvansal yağlarda en fazla bulunan doymuş yağ asitleri on altı karbonlu palmitik asit ve on sekiz karbonlu stearik asit olduğunu görüyoruz. Genelde on iki karbondan yirmi dört karbona doğru sıraladığımızda laurik asit ki bu sistematik ismi dodekanoik asit, miristik asit, tetradekanoik asit, palmitik asit, heksadekanoik asit, stearik asit, oktadekanoik asit, araşidik asit, eikosanoik asit, Lignoserik asit ya da tetra, tetrakosanoik asit. Bu da e, hayvansal yağlarda bulunan tabii ki e, daha çok doymuş yağ asitlerini görüyoruz. Doymamış yağ asitleri genel olarak C N H iki N artı bir eksi M e, C O H dediğimiz M burada molekülden ayrılan hidrojen atom sayısını göstermektedir. Bu şekilde ifade edilir. E, moleküllerde bir veya daha fazla çift bağ içerirler. Hepinizin bildiği gibi e, doymamış ya da ansatüre yağ asitleri diye de isimlendirilir. Doymamış yağ asitlerine baktığınızda genelde oda sıcaklığında sıvıdırlar, suda çözünmezler, uçucu değillerdir. Ve e, memelilerde dokuz karbon ile omega karbon arasında birden fazla çift bağ olan yağ asitleri sentezlenemez. Çünkü buna uygun enzimleri yoktur. Linoleik, linolenik ve araşidonik asit bu yüzden esansiyeldir. Ama linoleik asit varsa araşidonik asit sentezlenebilir e, olduğu için esansiyel olmaz. Hidrokarbon zincirine baktığımızda e, hidrokarbon zincirinde bir çift bağ içeren doymamış yağ asitlerini monoansatüre ya da tekli doymamış yağ asitleri, iki veya daha fazla çift bağ içerenlerine ise çoklu doymamış ya da poliansatüre yağ asitleri olarak tanımlanır. Doymamış yağ asitlerinin çoğunda dokuzuncu ve onuncu karbon arasında bir çift bağ vardır. Bu çift bağlar genellikle sis pozisyonundadır. Tabii iki veya daha fazla çift bağ içeriyorsa çoklu doymamış yağ asitlerinde bu çift bağlar ardışık gelmeyip metilen köprüleriyle birbirleriyle bağlanır. Doymamış yağ asitleri bir veya daha fazla çift bağ içerdikleri için kendi etrafında serbest olarak hareket etmeyen bir veya birden çok hareketsiz bölgeye sahiptir. Bu yağ asitleri yapılarındaki atom veya gruplarının çift bağ ekseni etrafındaki dizilişlerine göre geometrik izomerizm gösterirler. Çift bağın çevresindeki atom veya atom grupları eğer aynı tarafta ise şöyle gördüğünüz gibi sis izomerinden bahsedilir. Zıt tarafta ise trans izomeri oluşur. Tabii e, sis konumdaki bu iki komşu karbon çift bağın aynı tarafında dedik. Çift bağla birbirine bağlı atomlar bu bağın eksen, ekseni etrafında dönemedikleri için sis izomeri durumundaki yağ asitinin zinciri bu noktada bükük olur gördüğünüz gibi ve e, hareket serbestesi azalır. Bu zincirde ne kadar çok sis konumlu çift bağ varsa zincirin esnekliği de o derece azalır. Trans konuma baktığınızda çift bağlı karbonlara komşu iki karbon çift bağın karşı tarafında yer alır demiştim. Bu yüzden zincir fazla eğilmez ve bu tür yağ asitlerinin şekilleri doymuş yağ asitlerine benzer. Doğada bulunan çoğu doymamış yağ asitinin her biri çift bağ ardında üç sayıda karbon atomu vardır ve bu çift bağlar sis konumludur. Trans konumlu yağ asitlerinin hemen hepsi yapaydır. Doymamış yağ asitlerinin şekiller arasındaki farklar da yine doymuş ve doymamışlar arasındaki şekil farkları da yine biyolojik süreçler ve biyolojik yapıların özellikle hücre zarları gibi onların yapılarının özelliklerini belirlemekte önemli rol oynar diyoruz. Hayvansal yağlarda en çok bulunan doymamış yağ asitleri palmit oleik asit, oleik asit, araşidonik asittir. Hayvanlarda depo yağlarını çoğunlukla palmitik ve oleik asitler oluşturur. Daha az olarak da yine stearik asit dediğimiz asitler bulunur. Esansiyel yağ asitlerinden olan linoleik asit, oktadekadienoik asit on sekiz karbonludur. Bu yeşil bitkiler keten tohumu, fındık ve soya fasulyesi gibi bazı bitkisel yağlardan elde edilen ve e, numaralandırma sistemine göre de N altı türevi olan e, doymamış bir yağ asidi olup eikozanoid sentezinde görev alan araşidonik asitin öncülüdür. Omega üç türevi yağ asitleri olan eikozapentaenoik asit ve dokozaheksaenoik asitin vücutta yine esansiyel bir yağ asidi olan linoleik e, asitten sentezleri çok kısıtlı gerçekleşir ve bu yüzden diyetle alınan balık ürünlerinde bol miktarda bulunur. Linoleik asit, linolenik asit ve araşidonik asit insanlar için esansiyeldir. Yani vücutta sentez edilemezler. Besinlerle dışarıdan alınmaları gerekir. Linoleik asit e, mısır yağı, fıstık yağı, pamuk yağı, soya fasulyesi yağlarında, tohum yağlarında bulunur. Linoleik asit ayrıca keten tohum yağında da bulunabilir. Araşidonik asit yer fıstığı yağında oldukça bol miktarda bulunur. Asitleri omega isimlendirmesine göre de dört sınıfa ayrılır. Her sınıf gördüğünüz gibi omega yedi, omega dokuz, omega altı ve omega üç bir yağ asidi ailesini oluşturur ki bu ailenin bütün üyeleri bir başka kaynak yağ asitinden sentezlenmektedir. Örneğin araşidonik asite baktığınızda omega altı sınıfından olan linoleik asitten sentezlendiğini söylüyoruz. Bir sınıfa ait bir yağ asidi başka bir yağ asidine çevrilemez. Yani linoleik asit sınıfının bir üyesinden daha önce söylediğim gibi omega üç sınıfının bir üyesi sentezlenemez. Ek gruplu yağ asitleri ya da hidroksi yağ asitleri de diyebiliriz. Hidrokarbon zincirlerinde hidroksil grubu veya metil grubu gibi ek gruplar içeren yağ asitleridir. E, doymuş veya doymamış yağ asitleri olabilir. Yapılarındaki hidrokarbon zincirinde hidrojen atomları yerine hidroksil grubu yer alır. Bu yağ asitleri e, çok önemli yağ asitleri olarak görülür. Çünkü bu yağ asitleri beyin glikolipidlerinin yapısında bulunur. Mesela serebronik asit burada gördüğünüz gibi yirmi dört karbonlu e, beyin glikolipidleri arasında önemli doymuş hidroksi yağ asididir. Yine tüberküloz stearik asit, dioksistearik asit, risinoleik asit, oksinervonik asit gibi ek gruplu yağ asitleri de sınıflayabiliriz.
Dördüncü grubumuz siklik yağ asitleri ya da halkalı yağ asitleri, eikazanoidler diye de geçiyor. Eikazanoidler araşidonik asit ve bazı yirmi karbonlu e, çoklu doymamış yağ asitlerinden oluşan işte fizyolojik, farmakolojik etkili bileşikler aslında. Prostaglandinler, tromboksanlar, lökotrienler eikazanoid sınıfında bulunurlar. Bunlar e, G protein dediğimiz proteinle e, eşleşmeli reseptörler aracılığıyla fonksiyon gösterirler ve lokal hormonlar olarak isimlendirirler. Tabii e, bu bileşiklerdeki eikazanoidler sentezlerindeki öncül yağ asidine göre de üç gruba ayrılır. Evet, halkalı yapılı yağ asitlerinden bahsediyoruz. Hidrokarbon zincirleri halkalı yapı oluşturmuş yağ asitleridir ki bunlara örnek olarak hidnokarpik asit, şolmugrik asit ve prostanoik asiti verebiliriz. Bunlar da karbon iskeleti, daha çok hidrokarbon zincirleri halkalı yapı oluşturmuş yağ asitleridir. Bitişimizde artık yağ asitlerinin yapılarını ve isimlendirilmesi, numaralandırılmasından bahsettik. Bir sonraki konumuz yağ asitleri biyosentezi. Bununla başlayacağız.